Herkese merhaba. Sekom Günlükleri podcast serimize hoş geldiniz. Bugün yanımızda Backend yazılım ekibi takım liderimiz Yavuz var. Yavuz Delibaşı. Yazılım takım lideri Sekom'da ne yapar?
E, aslında takım lideri şöyle, e, tabii ki önceliğimiz bizim teknik taraf.
Bunun avantajları nedir? Entegratör bir firmada yazılım takım lideri olmanın avantajları nedir? Nasıl yazılım takım lideri olunur?
Şeyi söyleyebiliriz bunun başında, yani teknik taraf tabii ki de önemli. O yetkinlik ve tecrübe muhakkak olması gerekiyor. Ama bunun dışında iletişim yönlerinde e, takım liderliği yapacak kişinin e, kuvvetli olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Zaten birçok alanda çalışan arkadaşımız var. Remote, hibrit, işte ofisten. Bunların e, iletişimini ve e, işbirliğini nasıl sağlıyorsun?
E, proje yönetimlerimizde Scrum metodolojisini uyguluyoruz.
E, Scrum'ın avantajları, dezavantajları nedir?
Yani Scrum'ın e, aslında en büyük avantajlardan birisi e, yapılan geliştirmelerin, işlerin aslında küçük parçalara ayrılarak ayrılarak yönetilmesi.
Hı hı. U C Tool ürünümüzden bahsettik. Bu bizim yeni ürünlerimizden bir tanesi. Bunun ürünleştirme süreci nasıl oldu?
E, ve burada aslında bu süreçte en önemli kısım hani projenin e, mikroservis mimarisinde aslında ve modüler yapıda tasarlanması, hazırlanması.
Geleceğin takım liderlerine, geleceğin yazılımcılarına ne tavsiye edersin?